Evet, merhaba. Şimdilik yapmış olduğumuz maketi tanıtacağım size. Burada şırıngalarla piston oluşturup bir iş makinesi yapmaya çalıştık. Şimdi nasıl yaptığımı anlatacağım. Burada gördükleriniz normal bildiğiniz ince tahta. Bunları kıl testeresiyle kestim. Herhangi bir şablon yoktu. Kendi yaptığım şablon üzerinden devam ettim. Gördüğünüz gibi. Şırıngaların sadece delik delerek ve köşelerini keserek yaptım. Tutması için ayaklar. Bunlar bu arada sabit değil. İstediğimiz zaman çıkartabiliyoruz. Olur. Lastiği gevşer. Tekrar yeni bir şırınga takmamız gerektiğinde sadece şuradaki vidalarını söküp şırıngayı buradan yerinden çıkartabiliyoruz. Bu önemli bir şey. Şuraya bir yay koydum. Çünkü buradaki dönüşte hortum katlanabiliyordu. Bu onun katlanmamasını sağlıyor. Hortumların geçmesi için gördüğünüz gibi şöyle kroşeler yaptım. Toplamda 4 tane şırınga var. Bir tanesi kovayı yukarı aşağı hareket ettiriyor. Bir tanesi şu kısa bomu. Bunu da uzun bomu da buradaki şırıngayla hareket ettiriyoruz. Bir de sağ sol hareketlendirmesi için şu şırıngayı kullanıyoruz. Burada bir kutu yaptık. Mercimek koydum içerisine denemek için. Normal standart bir tahta. Tabi bunların kalın olmasına özen gösterdim. Çünkü sağlam olması lazım. Her bir şırınganın hareketini buraya takmadan önce kurcalayarak tespit ettim ve ona göre taktım. Şurada gördüğünüz tahtayı da kesikler açtıktan sonra sıcak suyla yamulttum. Daha sonra yapıştırınca zaten tutmuş oldu. Bunu yaparken şöyle tahta oyuncaklardan kalan tahtalar, işte bu Jenga dediğimiz oyunun tahtaları, Burada palet havası verdik. Bu bildiğiniz karton. Bunlar EVA dediğimiz köpük. Hani hem görüntü olarak güzel duruyor. Devam ediyorum. Burada bir kontrol paneli yaptım. Bunu aslında direkt şırıngayı ileri geri yaparak da yapabilirdim ama kolların daha güzel olacağını düşündüm. Bu sebeple yaptım. Bunları da gene Jenga tahtalarıyla tutturdum. Burada önemli olan şırıngaların boşta durması. Yani bu şırıngalar sabit değil. Çünkü kolu ittiğimizde şırıngalar yukarı aşağı oynaması gerekiyor. Yapıştırırsak bu hareketi veremediğimiz için bu kolları çalıştıramayız. Bunu da gene istediğimiz zaman iki tane vidayla çıkıp bu şırıngaları boşa çıkartabiliriz. Bunun dönmesi için alta bir tane gördüğünüz gibi yuvarlak plastikten bir parça taktım. Alttan da somunla sıktım. Ekstra başka bir şey yok. Kumanda panelinde de gördüğünüz gibi buraya kova, işte kısa bom, uzun bom, sağa sola hareket diye yönlendirdim. Şuraya bir görsel olarak kokpit yaptım. Hatta bir tane eski bir kalemin ışığı vardı. Bunu da ikaz lambası olarak kullandım. Ya evinizdeki bütün parçalardan yapabilirsiniz. Ekstra bir maliyeti olmayacaktır. Şuraları kapatırken ışıklı görseller yapmaya çalıştım. Bir fosfor koydum buraya. Bunlar bildiğiniz keçe. Altı tahta tabi. Dışı keçe fakat altı tahta. Şöyle ön tarafını da çevirelim. Şimdi burada birazcık çalışma prensibinden bahsedelim. Bu başta gördüğümüz en öndeki kovayı hareket ettiriyor. Bu ince bomu hareket ettiriyor. Bu uzun bomun yukarı aşağı gitmesini sağlıyor. Şu da bomun komple sağa sola gitmesini hareket ettiriyor. Şimdi işlemi yapalım.
Şu şekilde alıp boşaltabiliyoruz. Yani isterseniz burada aldıktan sonra ürünü şöyle sağ tarafta bir kutu koyup buraya da boşaltım yapabilirsiniz. Yani burada kullandığınız şırıngaların kalitesi önemli. Yani sonuçta amacının dışında kullanıyoruz. Ama lastiklerinin bir tık iyi olması bizim avantajımız olacak. Yoksa ayarı kaçabiliyor. Bazen tutukluk yapabiliyor. Hani ileri çok fazla gitmediği de oluyor. Ama şu an sakin sakin çalıştırdığımızda herhangi bir problem yaşamadık. Yaşarsak da ilk başta dediğim gibi hepsi sökülmeye hazır. İstediğimiz zaman söküp yeniden yapabiliriz.